Evet, şu anda şu vakit an itibariyle diyelim. Şartlar müsait. Şu işareti de aldık şuraya. Bu da uzun bir aradan sonra aldığımız işaret, yedinci işaret. Şu birinci, şu ikinci, şu üçüncü, şu dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Şu sehven işaretlediğimiz mavi noktayı saymazsak takriben bu yedi nokta bir hat üzerinde gibi duruyor. Hat olmasa bile şöyle bir belki bir kavis üzerinde duruyor diye de düşünebiliriz. Tabii güneşin konumunun burada nasıl değiştiğini göz kararı da anlıyoruz ama sırf göğe bakmakla da bunu e, şuradaki matematiksel hassasiyetle veya çeşitli işlemleri icra ederek yapacağımız, bulacağımız neticeler muvaciyesinde kesin bilmiyoruz. Çünkü gökte bu şekilde baktığımız zaman afaki olarak ha, şuradaydı, şuraya geldi, şu kadar sürede diyebiliriz en iyi ihtimalle. Fakat şimdi bu tertibatla gökteki vaziyeti buradaki e, ölçülü kağıda indirgemiş ve bunu sayılara, ölçüye, oran orantıya, nispetlere, açılara indirgeme imkanını buluyoruz. Birazcık basit de olsa, yalın da olsa herkesin anlayabileceği türde matematiksel, geometrik işlemleri icra ederek e, bir hayli daha fazla bilgi edinme imkanını buluyoruz. Sırf E, gökteki vaziyeti temaşa etmekten ise burada bir miktar daha bilgi edinebiliyoruz.